Yani bu hanımefendi yanlış yerde, yanlış zamanda bulunmanın resmen kitabını yazmış ya.
Erken seçime gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Geleceğimiz bizim bitti. Çocuklarımızın bitmemesi gerekiyor.
Ben bak çok net bu arada. Ben Twitter'da da aynısını yazdım. Benim yapacağım şey o kadar net ki ben çok net. Orada öyle konuşuyorlar ya. Bu tu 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 diye böyle döne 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 abi bütün kollarımı açarak böyle orada dolanırım böyle ortada. <laughs> Yani yemin ediyorum ya.
Hükümetin her daim yanındayım. Cumhurbaşkanımızın her türlü arkasındayım. Destekliyorum bak. Öyle bir dünya yok ya. Bıraksınlar. Herkes bedel ödedi reis. Bak herkese darbe yaptılar, bu adam yemedi. Bırak abi.
Bedel mi?
Neyi yemedi ya? Ayakkabı kutularını ne çabuk unuttun yolsuzlukları. Ha? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Ya anneciğim ya neyine bağırmayayım ya? Neyine bağırmayayım? Sen emekli olmuşsun, evin var, onun var, bunun var.
Doğru.
Neyine bağırmayayım ya? Benim gelecek kaygım var, bu çocukların da öyle. Neyine bağırmayayım?
Propaganda yapma.
Propaganda yapmıyorum.
Yapıyorsun.
Siz yaşlılar yüzünden gençler konuşamıyor. Susun artık ya, susun. Evin var, araban var belki, değil mi? Benim yok. Gelecek kaygım var. Ben bu ülkede gerektiğinde iş bile
Sen mi aldın? Bana ortak
Sen mi aldın diyor ya bir de.
bulamıyorum ya. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen?
Hayır hayır, Irak'a gideceksin.
Gitmiyorum.
Yanlış anlama da.
Gitmiyorum.
Bu arada bir şey Irak ne ala? <laughs> Yani neden Irak? <laughs> Irak kenarda şey yapıyor değil mi şu an? Ben ne alaka diye <laughs> Irak orada duruyor. Bana burada gülme gelir. Bana burada yani gülmenin de bana burada neler neler gelir hem de. Bak dur bekle.
Yok ki ben iş arıyorum abla.
He?
Göstereyim abla.
Niye? Taşı sıksan suyunu çıkarırsın.
Al abla.
Bak, taşı sıksan suyunu çıkarırsın.
Cebimdeki telefon. Evet.
Tamam mı? Sen diyorsun ki bana adam beş milyar para versin. dokuzda onda işe gideyim. Akşam beşte geleyim. Git bak yabancı ülkelerde affedersin köpek gibi çalışıyorlar. Sabah dörtte. Evet, ekonomi gayet iyi.
Bence Avrupa bizi kıskanıyor.
Gayet iyi. Avrupa bizi zaten kıskanıyor.
Ne gibi kıskanıyor? Kıskanıyor.
Git su sat. Suyu bir liraya
Bence Avrupa bizi kısıyor. <laughs> Ya çikolatalı simit yemesi o esnada çok özel bir hareket.
alıyorsun, iki liraya satıyorsun. Hem de nasıl satıyorsun?
Kaç tane satarım abla günde?
Kaç tane satarsan sat. Niye iş isteyene iş çok. Çok ya.
Muhteşem bir ya.
Lan siz mi? Siz mi ülkeyi koruyacaksınız?
Abi sen nasıl koruyacaksın abi?
Cüzdan evinizde bitirden evinde çocukların cep telefonuna kadar karışıyor.
Sen konuşamıyorsun bile. Adam konuşamıyor bile.
Açım diyorsun, açım. Telefonunu, telefon numarasını göreyim.
Çıkarmıyorum telefonumu.
Telefonunu çıkar, göreyim. Çıkar, cüzdanı çıkar. Çıkar.
Çıkarmıyorum telefonumu.
Hayır, telefonunu çıkar.
Hadi bakalım çıkarmıyorum.
Çıkar.
Ya çıkarmıyorum, çıkarmıyorum.
Göreyim telefonunu. Ha?
Çıkarmıyorum telefonumu.
Ha? Ben cüzdanımı ne yapacağım? Benim var param.
Var, var sana para kalıyor mu cüzdanında?
Ha?
Ha?
Ya çok istiyorum. Şimdi yarın İstanbul'a gideceğim ya, o kadar istiyorum ki böyle yolda birileri denk gelsin. Mikrofonu uzatsın. Biri telefonunu çıkart desin. Ben de şey yapayım, çıkarıp ay çekeyim misin? <laughs> Yapayım, çok istiyorum gerçekten. <laughs> Çekeyim sizi poz verip. <laughs>
Kalıyor mu? Kanunda çalışıyor.
Kulağınızda üç tane küpe var.
Devletin memuru orada yetkili o
Yüzünüzde bir ton
İşte en güzel kısım geliyor.
alıyor kıyafetini.
makyaj var. Ne gelecek kaygınız var sizin?
Bak benim küpem yok ama ben doğru düzgün yaşayamıyorum.
İşte gelecek kaygısını bu denli bilmemek. Yani gelecek kaygısının ne olduğunu bu kadar artık bilmemek yani. Hani küpe ve makyaj eşittir gelecek kaygısı değildir. Böyle eşittirin üstünde bir çizgi. Ne alaka ya?
Nasıl kilo? Bu kilo nereden? Ne kilosu? Bu kilo nereden? Ha kilonun ne ilgisi var bunun ya?
Bu da çok rahatsız edici.
Çok inandık yani. Aç
Röportajın en rahatsız edici kısmı bu arada. İnsanlar iyi beslenemedikleri zaman da kilolar, bunu bile bilmemek yani artık. Sen bir çocuğa bütün gün ekmekle margarin daya bir tanesine. Bir tanesinde güzel meyvesini yedir. Güzel en kaliteli mamalardan yedir. Bak bakalım. Bak bakalım hangisi kilo alıyor.
halinize inandık. Hanımefendi.
Getirdiniz ya. Benim yaşım otuz üç. Çok şey gördüm ben bu ülkede.
Sen git ter, teröristlerden bir ol, teröristlerden bir.
Çok şey gördüm. Ben bu ülkede yerde sürüklenen genci de gördüm. Ben bu ülkede herkesi gördüm ya.
Buraya kadar dayanamamışım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Telefonu çıkart bakayım.
Ya beni dinle beni.
Telefonu bak.
Ya acaba diyorum bir WhatsApp grubu var. O WhatsApp grubunun içerisinde bunları mı mesela konuşuyorlar? Hani işte biri yolda böyle bir şey görsem ne yapmalıyım gibi mi konuşuyorlar acaba? He? Hani orada o WhatsApp gruplarının içerisinde acaba en çok dönen muhabbet arkadaşlar önce telefonlarını sorun mu ki? <clears throat> Ay ay. Vallahi başka açıklaması yok, <laughs> simülasyondayız. Bir hayalim varsa bunlardan hangisi olabilir? Yurt dışına çıkmak ve yaşamak.